Profesör Saraçoğlu ile Ruh ve Beden Sağlığı devam ediyor. Konumuz ve tabii kürümüz yaşlılık lekeleri. Hemen kürümüzün tarifi için hocamıza dönüyoruz. Hocam limon suyu ve kür, e, sirke ana malzememiz.
Evet. Evet.
Uygulamamız nasıl oluyor?
Bu yaşlılık, yaşlılığa bağlı lekelere lentigo denir. Lentigo. Buna karşı kullanabileceği, ben hep şeyi önerirdim. Soya fasulyesini kaynatın yirmi dakika. Onun rengi kırmızıya dönecektir ve onun suyuyla böyle pamukla silin. Sabah, öğle, akşam. Her gün taze hazırlayın. Evelallah yaşlılık lekesi diye bir şey kalmaz.
Hocam yaşlılık lekesi derinin en üst katmanında mı oluyor?
Ama evet, o kahverengi lekeler böyle. Şimdi efendim bunu artık ben önermiyorum. Soya fasulyesini önermiyorum. Niye? Kaynattığınızda kırmızıya dönmüyordu onun için. Bir avuç, bir buçuk bardak suda kapalı tencerede yirmi dakika kaynatırsanız hafif kırmızı, işte şu rengi alacak. Kırmızımsı sarımsı bir renk almıyor. Çünkü doğal tohum değil. Yani o nimet illete dönüştü. Faydası yok. Faydası yok. Peki onun yerine neyi kullanabiliriz? Limon ve sirke. Şimdi bak, sirke de doğal sirke olacak. Sizin böyle raflardan aldığınız o e, sanayi üretimi, sentetik, yapay sirkeler var. C H üç C O H diye biz lisede çocuklara ezberletiriz. Asetik asit. Evet, doğrudan asetik asit var. Sirkeyi kendiniz yapacaksınız. Elma sirkesi de olur, üzüm sirkesi de olur ama en etkilisi doğal elma sirkesi. Evet. Şimdi limon suyuyla bunu karıştırıyorsunuz.
Nasıl yapıyoruz hocam?
Söyle kızım oranlarını.
Hocam bir tatlı kaşığı taze sıkılmış limon suyu ve bir tatlı kaşığı doğal elma sirkesi.
Ne?
Bu arada evde elma sirkesi tarifini vermiştiniz hocam.
Evet. E tabii evde yapsın hanımlar.
Evet.
Yani şimdi kimse evde bir şey yapmak istemiyor. Teknoloji var. Alo buyurun diyor. Hemen getiriveriyorlar.
Hocam hastalıkların çoğu da üşenmekten, tembellikten geliyor değil mi?
E, efendim doğal beslenmediğiniz müddetçe yakalandığınız hastalıklardan şikayet etmeyeceksiniz. Ben bunu söylüyorum. Doğal bes. Nerede doğal bir şey? Sayıları o kadar azaldı ki.
Evet hocam.
Doğalı bulmak da zor. Evet.
Karıştırdık hocam.
Evet.
Bekletiyor muyuz bunları?
Biraz böyle şey yapın, iyice karışsın o.
Karıştırdık hocam.
Ondan sonra yüzünüze pamukla bunu e, şeyi sabah, öğlen ve akşam bunu süreceksiniz.
İçme şeklinde olmadığı için yemek önce sonra fark etmiyor hocam.
Evet. Fark etmiyor tabii ki.
Ne kadar e, süre kullanacağız?
Yani bu on gün içerisinde leke kaybolmaya başlar. Hani ne bileyim on beş yıldır lekesi var ise e, onu şöyle bir ay filan e, uygulaması gerekecektir.
Tekrar çıkar mı hocam bu kürü uyguladıktan sonra? Diyelim lekelerimiz bitti.
Bitti. Tabii ki tekrar çıkma riski var.
Doğal yaşamın akışı da bu zaten.
Evet, evet.
Tekrarlayacaktır bu. E ne yaparsınız? Baktınız çıkar gibi oluyor. Hemen bundan hazırlayın. Yani en aşağı bir yıl, bir buçuk yıl sizi rahat ettirir Cemalettin Bey. Ondan sonra tekrarlıyorsa bakarsınız aynada tekrar bir kahverengi lekeler çıkıyorsa tamam dersiniz, hazırlarsınız, biter. Ama bir iki yıllık e, lentigoları, yaşlılık lekelerini evvelallah kökünü kazır çok kısa zamanda. Bu.